Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok pratik hem de çok lezzetli bir çörek tarifi hazırladım. Bu güzel tarifi kahvaltılarınızda yapabileceğiniz gibi çay saatlerinizde de yapabilirsiniz. İncecik hamuru ve bol iç malzemesiyle gerçekten nefis oluyor. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifime ilk olarak iç harcını hazırlamakla başlıyorum. Kabuklarını soyduğum ve küp küp doğradığım üç adet orta boy patatesi tencereye aldıktan sonra üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve yüksek ateşte kaynamasını sağlıyorum. Patatesler kaynamaya başladığı zaman şöyle bir karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını yarı açık şekilde bırakıyorum. Daha sonra tencerenin altını kısık ateşe getirerek patateslerin tamamen pişmesini bekliyorum. on beş dakikanın sonunda patateslerim gayet güzel pişti. Sizler de tarifi ilk olarak iç harcını hazırlamakla başlayın. Çünkü iç harcının soğuması gerekiyor. Gördüğünüz gibi patatesler yeteri kadar haşlandı. Hemen patatesleri süzerek ayrı bir kaseye alıyorum. Hemen sıcak sıcakken içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. Daha sonra bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı nane ve bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Sonrasında içerisinde hiç büyük parça kalmayana dek ezmeye devam ediyorum. İç harcını hazırladıktan sonra hemen hamurumuzu yoğuracağız. Güzelce ezerek püre haline getirdim. Bu aşamadan sonra içerisine rendelediğim yüz elli gram kaşar peynirini ekliyorum. Patatesler çok sıcak olduğu için bu aşamada eldiven takıyorum. Rendelediğim kaşar peynirinin tamamını kaseye aldıktan sonra güzelce yoğuruyorum ve hazırlıyorum. Yeteri kadar karıştırarak iç harcını hazırladım. Şimdi soğuması için kenarda bekletiyorum ve hemen hamurumu hazırlıyorum. İlk olarak yoğurma kabına yarım su bardağı ılık suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında bir su bardağı ılık süt ekliyorum.
Bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Daha sonra yarım paket instant maya ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve içerisindeki şekeri eritiyorum. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşmesi için kullandığınız sütün ve suyun ılık olmasına lütfen özen gösterin. Güzelce karıştırarak içerisindeki şekeri erittikten sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Sıvı yağı da ekledikten sonra son kez karıştırıyorum. En son unu ve tuzu ekleyerek ele yapışan yumuşaklıkta güzel bir hamur hazırlıyorum. Tarifim için toplamda dört su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Sizlerin kullandığı unun markası ve kalitesi farklılık gösterebilir. Sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Hamurun kıvamını iyi ayarlamak açısından ununuzu yavaş yavaş eklemenizde fayda var. Böylelikle kıvamını çok daha iyi ayarlayacaksınız. Çöreklerin hem güzel hem de lezzetli olması için hamurun kıvamı oldukça önemli. Sert bir hamur hazırlamanız halinde çöreğiniz de sert olur. Hamur toparlanıp kıvamını alana kadar spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Sonrasında tezgaha alarak güzelce yoğuracağım. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamuru karıştırarak toparladım. Şimdi tezgaha çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi toplamda dört su bardağı un kullanarak yumuşak bir hamur hazırladım. Spatulayı da temizleyerek kenara aldıktan sonra hemen hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tezgaha aldıktan sonra yaklaşık üç dört dakika boyunca yoğuruyorum. Her hamur işi tarifimde özellikle belirtiyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız sonuç o kadar güzel olur. Hamuru tezgahta yoğurmak çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Toparlandıktan sonra hamur kesme kartıyla yoğurmaya devam ediyorum. Bu sayede hamur ele yapışmıyor. Ne kadar yumuşak ve esnek bir hamur olduğunu görüyorsunuz. Yoğruldukça kıvamı çok daha güzel oluyor.
üç dört dakika boyunca yoğurarak hamurumu hazırladım. Ne kadar esnek bir hamur olduğunu görüyorsunuz. Hazırladığım hamuru yoğurma kabının içerisine alıyorum. Daha sonra üzerini hava almayacak şekilde streç film ile kapatıyorum ve yarım saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Yarım saatin sonunda hamurumuzun havasını alıyoruz. Bu tür mayalı hamurların havasını almayı ihmal etmeyin ki yerken mayanın tadını hissetmeyin. Hamur kesme kartı ile kenarlardan içeri doğru katlayarak hamurun havasını aldıktan sonra tezgaha çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için çok fazla un kullanmanıza gerek yok. Zaten hamur tezgaha yapışmayacaktır. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra hemen bezeleme işlemine geçiyorum. Bezeleri daha eşit alabilmek adına hamuru silindir haline getiriyorum. Daha sonra hamur kesme kartı ile hamuru üç eşit bezeye ayırıyorum. Vermiş olduğum ölçüden toplamda üç tane çörek elde ediyoruz. Bezeleri daha eşit alabilmek adına ben mutfak terazisi kullanıyorum. Şayet sizlerin mutfak terazisi yoksa göz kararı da yapabilirsiniz. Eşitlediğim hamurları şimdi yuvarlıyorum. Tarifi yapmak oldukça basit. Üstelik hem çok bereketli hem de çok lezzetli. Bezelerin tamamını yuvarlayarak hazırladım. Şimdi tepsiye bir miktar un serpiyorum ve yuvarladığım bezeleri tepsiye alıyorum. Daha sonra üzerine temiz bir bezle kapatarak bir beş dakika dinlendiriyorum. beş dakikanın sonunda hamurumuzu açmaya başlayacağız. Bezeleri beş dakika boyunca dinlendirdim. Bir tane bezeyi hemen tezgahıma alıyorum. Kalanların üzerini yine bezle kapatarak kenara alıyorum. Bezenin altına üstüne çok az un serpiyoruz. Daha sonra parmak uçlarımla hamuru biraz açtıktan sonra merdane ile yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Hamur açarken çok fazla inceltmenize gerek yok. İç malzemesini koyduktan sonra tekrardan açacağız.
Hamuru yeteri kadar açtım ve hazırladım. İç harcımı da üçe bölerek hazırladım. İç harcını bol olacak şekilde hamurun ortasına koyuyorum. İç harcımız da gerçekten çok lezzetli oluyor. Daha sonra hamurun uç kısımlarını ortada birleştirerek hazırlıyorum. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Hamuru açma esnasında lütfen çok fazla un kullanmayın. Fazla un kullanmanız halinde hamuru yapıştırma işleminiz hayli zor olacaktır. Uç kısımlarını güzelce birleştirerek iyice sıkıyorum ve yapıştırıyorum. Daha sonra hamuru elimle açıyorum. Direkt olarak merdane ile lütfen açmayın, hamuru patlatırsınız. Elinizle açtıktan sonra merdane ile büyütebilirsiniz. Çok yumuşak bir hamur olduğu için çok az un serpiyorum. Sonrasında merdane ile yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Hamuru açarken iç malzemesi görünmeyecek kadar açmanız yeterli olacaktır. Her yeri eşit incelikte olacak şekilde açmaya lütfen özen gösterin. Hamuru yeteri kadar açtım ve şimdi fırın kağıdı serdiğim tepsiye alıyorum. Tepsiye aldıktan sonra da kenarlarını düzeltiyorum ve eşitliyorum. Daha sonra hamurun üzerine bir bez kapatarak on dakika tepsi mayasında bekletiyorum. Diğer bir taraftan fırınımı iki yüz derece alt üst ayarı açıyorum. Fırınım güzelce ısınıyor. Çörek on dakika dinlendikten sonra üzerine sos süreceğiz ve fırına koyacağız. Tüm hamurlar bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Hamuru açtıktan sonra iç malzemesini koyuyorum. Daha sonra kenarlarından kapatarak hamuru iyice sıkıştırıyorum ve iyice yapıştırıyorum. Pişme esnasında açılmaması için güzelce kapatılmış olması gerekiyor. Kapattığım hamuru ilk olarak elimle açıyorum. Daha sonra çok az miktarda un serperek merdane ile servis tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açmaya devam ediyorum.
Tüm hamurları açarak fırın tepsisine koyuyorum ve hazırlıyorum. Üzerine sürmek için bir sos hazırlıyoruz. Sosumuz için bir yemek kaşığı yoğurt ve bir adet yumurta sarısı kullanıyoruz. Güzelce çırparak hazırlıyorum. Bu sos sayesinde çöreğimizin üzeri nar gibi kızaracak. Sosu güzelce karıştırarak hazırladığım akışkan bir kıvam elde ediyoruz. Hamuru on dakika boyunca tepsi mayasında beklettim. Şimdi hazırladığım sostan bir miktar çöreğin üzerine alıyorum. Daha sonra fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Sosu hamurun her yerine sürdükten sonra parmak uçlarımızla üzerine bastırarak tırnaklı pide deseni veriyoruz. Pişme esnasında şeklini koruyabilmesi için parmak uçlarınızın tamamen tabana değmiş olması gerekiyor. Son olarak üzerine çiğ susam ve çörek otu serpiyorum. Hazırladığım çöreği önceden ısıtılmış iki yüz derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. Pişme süresi oldukça kısa. on iki ila on beş dakika arasında çöreğimiz pişiyor. Pişen çöreği fırından çıkartıyorum. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde hazırlıyoruz. Üzerine sosumuzu sürdükten sonra tırnak pidesi şeklini veriyoruz. Son olarak üzerine çiğ susam ve çörek otu serpiyorum. iki yüz derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. Alt üstü nar gibi kızarınca fırından çıkartıyorum. Tüm çöreklerimi pişirerek hazırladım. Artık servis için hazır. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Pişen çöreği hemen dilimleyerek servis için hazırlıyorum. Çöreğimizin hem hamuru hem de iç malzemesi gerçekten çok lezzetli oldu. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de yine çok güzel bir tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.